Başkan Recep Tayyip Erdoğan Katar dönüşü ayağının tozuyla iki ayrı programa başkanlık edecek. İlki saat 14'te başlayacak. 40. İl Müftüleri toplantısına katılacak Başkan Recep Tayyip Erdoğan. Hemen ardından saat 15'te ise Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabine toplantısına başkanlık edecek. Masada çok sayıda başlık var. Şüphesiz onlardan biri de asgari ücret olacak. Biliyorsunuz 2022'de geçerli olacak asgari ücret henüz belirlenmedi ama yaklaşık bir hafta sonra belirlenecek. Asgari Ücret Tespit Komisyonu dün ikinci toplantısını yapmıştı. Yarın da üçüncü toplantısını yapacak. Bugünse bu konu kabine toplantısında gündeme gelecek. Başkan Erdoğan asgari ücret çok büyük bir artış olacak demişti. İşçilerimizi zora sokmayacağız açıklaması yapmıştı. İşte bu konuda kabinenin en önemli gündem maddelerinden biri olacak. Sadece asgari ücretlinin değil, memurun da gözü kulağı bugün yapılacak kabine toplantısında olacak Haksan Uysal. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı biliyorsunuz memurlarla ilgili zam ve enflasyon farkı verileceğini açıklamıştı. Daha sonra ise sosyal refah payı verileceğini duyurmuştu. İşte bu konuda yine kabine toplantısının gündeminde olacak. Senin de dediğin gibi bir diğer konuysa şüphesiz stokçularla ilgili fahiş fiyat yapanlara ve stokçuluk yapanlara zaten hali hazırda cezalar veriliyordu. İşte bu cezaların artırılmasına yönelik çalışmalar da yine kabinede ele alınacak. Bir diğer konuysa koronavirüsle mücadele. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bir sunum yapacağını söylemekte fayda var. Biliyorsunuz Omikron varyantı dünyaya hızlı bir şekilde yayılıyor. Türkiye'de görülmedi ancak alınacak tedbirler masaya yatırılacak kabine toplantısında. Aynı zamanda aşılama çalışmaları ile ilgili de Bakan Fahrettin Koca bir sunum yapacak. Yeni Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati de kabine toplantısına ilk kez katılmış olacak. Kabine toplantısının bir diğer gündem başlıkları ise dış politika, güvenlik, terörle mücadele olacak. Bu başlıklar da ele alınacak. Başkan Erdoğan Katar'daki temasları ile ilgili bakanları bilgilendirecek. Toplantının hemen ardındansa kameraların karşısına geçip millete sesleniş formatıyla açıklamalarda bulunacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.